Osmaniye'de kapkaç yapan şüpheli polis ekiplerinin 204 saatlik güvenlik kamerası görüntüsü incelemesiyle tespit edilerek yakalandı. Osmaniye Devlet Hastanesi'nde bir kadının çantasının kapkaç yöntemiyle çalınması olayı ile ilgili polis ekipleri çalışma başlattı. Yapılan çalışmalar neticesinde olayın meydana geldiği çevredeki güvenlik kamerası görüntüleri incelendi. 204 saatlik güvenlik kamerası görüntüsü incelemesi sonucunda şahsın Oğuzhan A. olduğu tespit edildi. Oğuzhan A'nın kapkaç olayını gerçekleştirip ormanlık alana kaçtığı, bir arkadaşından farklı kıyafetler isteyerek kılık değiştirdiği, kapkaç yaptığı çanta içerisinde bulunan cep telefonunu telefon bayine sattığı tespit edildi. Polis ekipleri tarafından yakalanan Oğuzhan A. çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Kapkaç olayında çalınan cep telefonu satın alan telefon bayi işletmecisi ise suç eşyasının satın alınması suçundan adli işlem başlatıldı.